Halil İbrahim D'nin soruşturma dosyasına giren görüntüsü bir benzin istasyonunun güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. İşte izlediğiniz görüntülerde elinde bir su şişesi bulunan Halil İbrahim D'nin rahat giyimi ve tavırları dikkat çekti. Canlı bomba eylemi 10 Ekim sabahı saat 10.04'te yaşanmıştı. Halil İbrahim D'nin patlama saatinde Ankara'da olduğu saat 15 sularındaysa Ankara'dan ayrılarak Gaziantep'e döndüğü anlaşıldı. O görüntü de Ankara'nın Gölbaşı ilçesindeki bir benzin istasyonunda kaydedildi. Saldırıya ilişkin savcılık 9 kişi hakkında tutuklama kararı çıkardı. O 9 kişiden birinin de Yakup D olduğu ve IŞİD'in Gaziantep emiri olduğu belirlendi. Yakup D'nin aynı zamanda IŞİD tarafından kullanılan bir de deposu olduğu saptandı. Saat 10.04'te yaşanmıştı. Halil İbrahim D'nin patlama saatinde Ankara'da olduğu saat 15 sularında olduğu saatte kaydedildi. Saldırıya ilişkin savcılık 9 kişi hakkında tutuklama kararı çıkardı. O 9 kişiden birinin de Yakup D olduğu ve IŞİD görüntülerde elinde bir su şişesi bulunan Halil İbrahim D'nin rahat giyimi ve tavırları dikkat çekti. Canlı bomba eylemi 10 Ekim sabahı Halil İbrahim D'nin soruşturma dosyasına giren görüntüsü bir benzin istasyonunun güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. İşte izlediğiniz 15 sularındaysa Ankara'dan ayrılarak Gaziantep'e döndüğü anlaşıldı. O görüntü de Ankara'nın Gölbaşı ilçesindeki bir benzin istasyonunda.